Herkese selam. 2017 Kia Sportage araca uyguladığımız Clarion marka 9 inç 464 cihazımızın uygulamasını gerçekleştirdik. İlgili çerçeve bu şekilde, herhangi bir kesme biçme işlemi yapmıyoruz. Araca geri görüş kamerası entegre ettik. Aynı zamanda geri vitesten çıkarttığımız zaman 15 saniye 20 saniye ayarladığımız saniye kadar ön kamera taktık. Ön kamerayla beraber ön kamerada açıyor. Dilerseniz ön kamera devreden çıktığı zaman buraya uyguladığımız bir tuş ile isterseniz ön kamerayı da açtırabiliyorsunuz. Aracımızda Apple CarPlay ve kablosuz Android Auto olmak üzere bağlantı mevcut. Dilediğiniz şekilde yönlendirebilirsiniz. Uygulamanızı buradan aktif edebilirsiniz. Yüklediğimiz radyo programı sayesinde de istediğiniz radyoyu buradan açabilirsiniz. Direksiyon tuş takımımız aktif bir şekilde çalışmakta. Aynı zamanda araca ait kendi iletişim sistemi de çalışmakta.
Yazık ah mazi yazık, bir yalnızlık bir vurgun.
Klimayı açtığınız zaman buradaki yönlendirmesiyle
Sen benden vazgeçince ben
burada ilgili bilgi ekranını görebilirsiniz. Aracın farlarını açtığınız zaman tuş takımı aydınlanır
yazık günah ben oysa.
ve araç ekranını kısarak size daha iyi bir görüş sağlamış olur. Android altyapıya sahip olduğu için istediğiniz uygulamayı cihaza yükleyebilirsiniz. Netflix, YouTube gibi uygulamaları yükleyebilirsiniz. Geri vitesi aldığımız zaman geri görüş kameramız aktif. Geriden çıkarttığınız zaman 15 saniye ön kamera montajı yaptığımız için ön kameramız da aktif oluyor. Kullanıcıya hayırlı uğurlu olsun.